Eğer kendini kötü hissediyorsan, çok sıkışmış hissediyorsan bunları duymaya ihtiyacın olabilir. Belki de şu anda içinde bulunduğun durum hayaline seni yaklaştıracak olan şeydir. Şu anda yaşadığın şey olmak istediğin yer için bir gereklilik olabilir. Şu an onu yaşıyor olman gerekiyor olabilir. Sıkışmış ve yorgun hissediyor olabilirsin. Stres altında olabilirsin. Ama inan bana, sen stres yaptığında, bu kadar çok düşündüğünde bir şeyler çözülmüyor. Her şey kendi zamanını bekliyor. Şu anda hayattan keyif alabilirsin. Şu anda mutluluğu seçebilirsin. Sanılanın aksine mutluluk gerçekten bir seçimdir. Hayat bir gün hepimiz için sona erecek. Ve ne kadar kendime yüklenmişim diyeceksin. Bunu hatırla. Amacım seni ölümle korkutmak değil. Sadece hayatın çok kısa olduğu. Hayatın sana uyum sağlamasını beklemek yerine sen hayata uyum sağlayabilirsin. Şu anda neler yapabiliyorum? Şu anda nereden başlayabilirim? Bunlara bakabilirsin, bunları araştırabilirsin. Yani stres altında olmaktansa bunlar daha mantıklı. Çünkü o yer seni bir şeye ulaştırmayacak. Hayatın bir şeyleri kendi zamanında gerçekleştirdiğini unutmamalısın. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.